Merhaba arkadaşlar. Bu videoda scale komutunu anlatacağım size. Ee, yine e, şöyle rectangle'dan örnek verdik daha önce. Yine rectangle'dan gidelim isterseniz. Rectangle çizelim. Boyutu önemli olmayan. Bunu büyütmek istiyorum. Atıyorum. Ya da bir metin de olabilir bu. Şöyle bir metin yazalım isterseniz. Şuraya. Elektrikçi mühendis. Gördüğünüz gibi yazı çok küçük. Bunu büyütmem gerekiyor. Yani yazı ayarlarından da büyütebilirsiniz. Ancak daha kolay bir yolu var. Scale'den direkt büyütmek istediğimiz noktayı soruyor bize. Aktif edip e, Modify menüsünün oradan Scale'i aktif ettiğimizde büyütmek istediğimiz noktayı soruyor. Ben buraya tıklarsam buradan itibaren büyütecek. Ya da klavyeden S C Enter yaptığımda da aktif edebilirim Scale'i. Bu noktadan büyütmek istersem bu noktadan büyütecek. Bakın bana soruyor e, kaç birim büyütmek istiyorsun diye. yirmi birim. E, ortho modu aktif olduğu için doksan derece katlarında e, sadece yazıyı şekillendirebiliyoruz. Ortho modunu devreden çıkarttığımda gördüğünüz gibi istediğiniz gibi şekillendirebiliyoruz. Şu an aslında e, daha da küçültüyorum yazıyı yani. Gördüğünüz gibi. Burada iki dersem buna iki kat büyüsün istiyorum. Bana yazıyı iki kat büyütecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç buradan uğraşmadan tekrardan scale ile büyütmek istediğimiz noktayı seçip şu an sıfır virgül sıfır yüz seksen üç diyor atıyorum. Bu yazıyı e, küçültüyor. E, scale komutu şöyle bir çarpım olarak düşünebilirsiniz scale komutunu. Buradaki ifadeyi. E, buradaki ifadeyle bir sayıyı çarptığımızda küçüldüğü gibi scale'de de aynı şekilde buradaki ifade sıfır virgül bir yazıyı küçültmek için sıfır virgüllü bir değer girdiğimizde o yazıyı küçültürüz. Aynen, e, aynı şekilde bir yazıyı büyütmek istediğimizde e, iki kat dediğimde mesela yine büyüyecek bu. Ama ben bu yazıyı küçültmek istiyorsam bu sefer e, virgüllü bir sayıyla çarpmam lazım doğal olarak. sıfır virgüllü bir sayıyla çarpmam lazım. sıfır virgül beş dersem ya da bir diyeyim. Bu sefer yaz, yazı oldukça küçülecek. Ama pardon, e, AutoCAD'de şöyle bir durum var. AutoCAD'de e, boyutlara virgül girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü virgül girdiğimizde x ekseninden y eksenine geçiş yapıyor AutoCAD hani bir rectangle çizerken önce x ekseni sonra virgül deyince direkt y eksenine geçiyordu. Bunun gibi e, AutoCAD'de virgül yerine nokta kullanıyoruz. Boyutları belirtirken sıfır virgül beş diyeceğiz atıyorum. sıfır nokta beş dememiz gerekiyor. Tekrardan scale'e girelim.
Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır iki boyutunda, yani bu yazıyı küçültüyor demek. Yapalım. Gördüğünüz gibi yazı minnacık bir şey oldu. Ama ben bunu S C Enter deyip on ile çarparsam yazı ol-, oldukça büyüyecektir arkadaşlar. Bana önce noktayı soruyor. Yapmak istediğim noktayı. Daha sonra da kaç kat büyütmek istiyorsam yüz kat diyelim atıyorum. Bayağı büyük bir şey oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Scale komutuyla e, kolayca nesneleri, cisimleri, e, çizimlerinizi büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Dediğim gibi scale komutunda e, manuel olarak klavye ile değil de şu şekilde manuel de yapabilirsiniz bu arada. Ama şu noktaya e, bir yazı girmek, specific scale factor or e, noktalama noktasına harf, e, rakam girmek hani daha kolay bir yol gibi geliyor bana. Dediğiniz gibi burayı, dediğim gibi burayı da sadece çarpım olarak düşünebilirsiniz. sıfır virgül beş ile bir şeyi çarparsam o şey nasıl küçülüyorsa scale'de de aynı şekilde. iki ile çarparsam bir şey nasıl büyüyorsa e, scale'de de aynı şekilde arkadaşlar. E, nokta, e, e, virgül değil nokta kullanmamız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Hepinize kolay gelsin.